Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir ilki tanıtıyorum. MCP Master arkadaşlar. Bu uygulama mod patch işte odur budur şudur mapler falan ayarlıyor arkadaşlar. Sonra bununla daha neler yapabiliyorsunuz anlatayım. Skin yapabiliyorsunuz. Bir sürü skinler var arkadaşlar. Bu arada Google Play'de bulunabilen bir şey. MC Master for Minecraft Launcher diye bulabilirsiniz. İnternetle kullanan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft P'miz normal var arkadaşlar. Şimdi biz MCP Master'ımıza giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, giriş yapıyoruz. MCP Master Minecraft Launcher yazıyor zaten. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü var zaten. Biz buradan işte map'miş, skin'miş, texture'ymiş. Biz map'e giriyoruz. Map'e giriyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü map var. Şöyle en güzel parkurlar da var arkadaşlar bu arada. Şöyle bir bakayım bakayım bakayım. Güzel bulduğumu indireyim mesela. Bunu indireyim. Şuradaki indir butonuna tıklıyorsunuz. Ok gibi bir şey var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Böyle iniyor. Hemen sonra oyna diyorsunuz. Bakın şey var. Oyun konsolu gibi bir bok var. Ona tıklıyorsunuz. Oradan oradan sonra geri geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar yanında bir şey veriyor. Bu hile için burada duracak arkadaşlar. Sonra oyunu açıyoruz zaten arkadaşlar. 13.0'mış bu eski model. Under School geliyor arkadaşlar. Bakın ilk başa geliyor. Bakayım bir şöyle. Nerede bu? Evet. Bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Sonra gidiyoruz. Bakayım şöyle bir. Ne varmış chest'te? Hiç açılmıyor zaten.
Survivor.
Yanında da Kenan var arkadaşlar bu arada. Abi bunlar ne ya? Canavarlar okulu mu lan bura? Olabilir mi acaba? Bilmiyorum arkadaşlar, işte böyle indirebiliyoruz. Buradan şimdi ben skin de yapabilirim arkadaşlar MCP Master'dan. Hemen onu da yapayım. Onu da size göstereyim. Şuradan bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar şurada ok işaretiyle geri tuşuna basıyoruz. Şunu boş ver. Heh. Skin diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada o kadar çok skin var ki Deadpool bile var, düşünün yani. Şu şekilde hatta Deadpool'u bir indireyim size göstereyim. Van Dijk diyor ama. My skin CT miymiş? Ha, tamam. Sonra arkadaşlar onu diyoruz ve oynaya tekrardan basıyoruz. Bu skinle oynayacağız. Hemen böyle arka yüzeyde vücudu göstereyim. Sonra videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar. Ve arkadaşlar size çok iyi bir haberim var. Yarın benim kanalımdan bir tane Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. İnşallah yarın getirebiliriz yani.
Salak. Yarın bugün oluyor. 12'ye geçti saat. Bugün de bari.
İşte bugün diyelim arkadaşlar yani. Evet hemen. Burası neresi ya? Stark'ın yeri mi? Nere burası satayım? Neyse. Hemen şuradan yapayım ben. Optimus. Kıt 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 kıt. Bir dakika. Optimus yapıyoruz aynen. Bir dakika şuradan.
Şuradan bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Deadpool burada arkadaşlar. Bunun kılıcı mılıcı var mı ya? Yok arkadaşlar ama bu böyle Deadpool arkadaşlar. Bu skinle oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok beğeni istiyorum. İşte 600 like, 200 like istiyorum arkadaşlar. Sonra daha iyi videolar da gelecek arkadaşlar. Bundan emin olun. Görüşmek dileğiyle.